Dominik Cumhuriyeti son bölümdeyiz. Las Terrenas'ta yaşanan fiyaskodan sonra Boca Chica'ya dönüyoruz ve sonunda aradığımız huzuru buluyoruz.
Se makina me gusta. Beni uyutup soymasınlar. Tatilimde çalışıyorum diyor. Güzel. Asıl sen ne düşünüyorsun? Bana ondan bahset.
Vallahi karman çorman duygular içerisindeyim ama şu an iyi hissediyorum. Sabahtan beri bayağı bir karışıklıklar yaşadık, mutsuzluklar, isyanlar. <laughs> Şu an iyi yani. Demek ki hep her şeyin bir bedeli var ve bedelini ödedim diyorum. Bedelini ödedik abi, şuna bak ya. Şunun bedelini ödedik.
Aa, masaj yeri. Abi
Aşkım şey almamız lazım, sandalye. Ya da ben bir girip geleyim.
Aslında hava Boca Chica'da da rüzgarlıydı. Fakat dalga kıranların doğal oluşumu sayesinde dışarıda hava ne olursa olsun iç kısımda her zaman sakin ve güzelmiş. Önceki iki bölümden hatırlayacaksınız. Resortta kalmaktan pek hoşlanmadığımdan bahsetmiştim. Fakat içinde bulunduğunuz ülkeye uyum sağlamanız gerekiyor. Aynı Küba'ya gittiğinizde eğer denize girmek istiyorsanız Varadero'da birkaç gün geçirmeniz gerektiği gibi. Halk dışarıda fakirlikle cebelleşirken sizin orada karides güveçleri yemeniz aslında çok daha iyi hissettirmiyor. Ama ülkenin turizm şekli bu yöndeyse çok da yapacak bir şey yok.
A dónde ahí Roca?
Son bir cep kontrolü.
Evet, bugünü burada tabii geçirmemiz güzel oldu. Sen de mutlusun herhalde bu karardan.
Çok mutluyum.
Şimdi bugün birazcık genel çekim yapacağım. Otel genel çekimleri, nerede zaman geçirdik, ne yaptık. Tabii ki çok daha iyi resortlar burada bulabilirsiniz. Bizim işte o Las Terrenas macerasından sonra kendimiz hem havalimanına yakın olduğu için hem de denizinin suyunu beğendiğimiz için, yani bu rengi arıyor insan. Tabii karşıda bir depolama alanı var, gaz depolama alanı, onu görmezseniz fena bir yer değil. Burası Pelicano Beach Club. Bu Ekvatorlu abimizin videosunda gördüm bunu izlerken. Bu tarafta otelin konaklama üniteleri. Buradan da direkt resepsiyona doğru çıkıyorsunuz. Resepsiyon ikinci katta. Şeyi diyordum, daha iyi oteller var. Parasına göre günlük 400 dolara, 500 dolara da var. Ama bizim günlük 100 dolar bütçemizi aşmayan kahvaltılı oda otel burasıydı ve biz de burada kalıyoruz. Herkesin bütçesine göre işler değişebiliyor. Fena bir otel değil. Bizim eski Pamukkale'deki otellere benziyor. Hola, saludos. Burada işte hediyelik eşya var. Sigar dükkanı var. Ondan sonra böyle bir alan, büyük bir kompleks. Şimdi şöyle göstereyim. Burası bu avlu kısmı. Burada odalar var. Burası eski kısmı diye tahmin ediyorum. Çünkü geçerken bayağı eski olduğunu gördük. Buranın bence bir yenilenmeye ihtiyacı var. Buradan beni eğer Belive otelin sahipleri duyuyorsa <laughs> yani mesela bu ağacın düzeltilmeye ihtiyacı var. Bunların yani bakıma muhtaç. Ağaç konusu da bir şaka. Güldürmeyen bir şaka. En azından içeride kendinizi daha güvenli hissediyorsunuz. Büyük bir kompleks olmasına rağmen güvenlik had safhada. Resepsiyon tabii her zamanki gibi aynı Porto Rico'da da olduğu gibi. Efendime söyleyeyim, bu tarz adalarda, Antiller adalarında genelinde olduğu gibi hayat zaten yavaş. Çok hızlı bir servis alma ihtimaliniz zaten yok. Şimdi birkaç genel çekim yapayım.
Que yo voy a hacer esta compra de hoy, porque también yo quiero que la gente en Turquía conozca este gran valor de este país. LARIMAR, no, la verdad es que no lo sabía antes de venir aquí en República Dominicana. Hay minas, donde hay minas en Barahona, ¿no?
Minas,
En Barahona.
Barahona, está debajo de la tierra, miles y miles de pies de la tierra.
Estudié antes, <laughs> sí, miles, miles de pies. Ah, entonces hay mucha gente ahí, está trabajando con esta piedra semi preciosa y los precios son agradables, me lo puedo permitir, 10 dólares, 15 dólares, no es tan caro. Tenemos algunos en Turquía, turquesa es caro, sultanita, no sé, usted sabe.
Sí, lo he oído, oído.
Turquesa también, solamente en República Dominicana.
Solamente en
Şimdi ne gibi bize bir fiyat verecek, ona göre bir şeyler anlatacağız, bir şeyler konuşacağız. Ben şunu beğenmiştim. Şunu beğenmiştim. Eso me gustó.
50 pesos.
Evet, hesap makinesi çıktığına göre 3000 peso yapıyor.
Vamos a hacerle un descuento.
Biraz bir descuento, %10 indirim yaptı.
Bueno, serían 2.600 pesos serían.
Yani 2500 sería bueno.
Está bien.
2500 ile yani zaten aslında 2000'e falan da alınabilir ama entonces 2500 bölü 56 desek hemen hemen 47 dólares. Es un poco caro, pero está bien, 45 dólares. 45 dólares sería mejor para mí. Voy a pagar 45. Este debajo de, nada debajo, pero dentro de mi presupuesto. Muy bien. Yani tabii ki şimdi bu tarz şeyleri bulabilirsiniz. Dışarıda daha ucuza bulabilirsiniz ama dün de teyzeyle geldik. Öyle bir enerjim yok. 45 dolar da bunun için çok fazla bir ücret gibi gelmedi bana. Alalım gitsin yani, güzel bir taş. Umarım güzel bir enerji bize getirir. Okay.
Otelde konaklamamız oda kahvaltıydı. Kuyum alışverişimizden sonra dışarı öğle yemeğe çıktık. Ortamı beğendik. Akşam bir daha çıktık. Şimdi biraz da buralara bakalım.
Ama <laughs>
Çay bahçesine geldik ya.
Eyvahlar olsun. <laughs> Bu saatten sonra hayır deme ihtimalimiz yok herhalde.
<laughs>
<laughs>
300. Sen kendini rahat bırak ha. Kasma.
Más fuerte.
A mí no me gusta, gracias. Seguro, seguro. No, no, no me <laughs> odio, me odio. No, no, no me toques. <laughs>
Dedim ki mesajıma adapte olmak istiyorum şu an dedim. Adapte olamıyorum dedim. Aa, eyvah aşağılara inmeye başladı.
15 dakika sürecek.
200 dediler. 200'e anlaştık biz orada. Dün burayı gözümüze kestirmiştik geçerken ama deniz kenarında zaman geçirmeyi tercih ettik. Bugün deniz kenarı artık bize çok fazla gürültülü gelmeye başladı. Böyle bir yere geldik. Bir İtalyan restoranı. Bayağı iyi bir servis. Acılı zeytinyağı var. Efendim söyleyeyim, pul biber geldi, kekik geldi, suyu geldi, biraz soğuk. Kırmızı şarap ağzına kadar herkes mutlu. Tek sıkıntı beyaz ışık. O da olur.
Beni çeker misin?